Herkese selam arkadaşlar. Bugün KuCoin'in yüz bin dolarlık airdrop'unu size anlatacağım. Arkadaşlar KuCoin yüz bin dolarlık airdrop dağıtmakta. Yapacağınız tek işlem KuCoin U I D'nizi buraya yapıştırmak arkadaşlar. Ee, şöyle bana bir forum yollamışlar. Ben de bunları, bunu size paylaşmak istedim. Arkadaşlar e, şunu da söyle, söylemek istiyorum. KuCoin'in bana partnerlik teklifini de anlatayım size. Arkadaşlar benim linkimle kayıt olursanız sizlere yüzde yirmilik spot işlem indirim e, yapıyor arkadaşlar. Bu indirimden de benim linkimle eğer kayıt olursanız faydalanabilmektesiniz arkadaşlar. Hemen airdrop'umuza geçelim. Arkadaşlar KuCoin hesabınızı açtıktan sonra e, profil kısmında U I D var arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere. Bunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar ve gönder diyoruz. Gönderdikten sonra bize böyle teşekkürler yazısı geldi. Ee, arkadaşlar airdrop'umuz, şunu da göstereyim. Airdrop'umuz ayın yirmi altısında e, bitmekte. E, yapacağınız tek işlem dediğim gibi KuCoin U I D'nizi buraya yapıştırmak arkadaşlar. Şu anda ödül belli değil. E, gelişmeler olursa ben tekrardan e, Telegram grubumuza e, yazarım. Telegram grubumuza bu arada katılmak isterseniz e, açıklamalar kısmında Telegram linkimizi bırakırım. Oraya katılırsanız gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.